Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle öğle arasında bir halka arz hisselerine bakalım dedik. Halka arz hisseleriyle alakalı tavandaki lotlarına bakacağız. Ne kadar hisse el değiştirmiş, onları kontrol edeceğiz. Bize kim alıyor, kim satıyor? Kurumsal taraftan bir satış var mı? Kolokasyoncular mı satıyor, bireyseller mi satıyor? Alan kim? Onları da kontrol edeceğiz. BIST 100 endeksi de eksiye döndü. Sabah yatay artı ile başlayan endeks 0.20 ile 0.40 arasında giden endeks öğleden sonra eksiye, negatife dönmüş durum. BIST 100 endeksi %0.16 eksi de, BIST 30 endeksi ise %0.51 eksi de. VİOP tarafı daha fazla. Yani vadeli işlem tarafında ise satışlar daha bir derin, daha bir eksi orası. Vadeli tarafına bakayım. Orası da 0.75, %0.75 eksi de. Şöyle Agrot'la başlayalım. Agrot'ta tavanda 14 milyonun üzerinde lot var. 14 milyon 96 bin lot var 12.25 kademesinde. Şöyle toplayarak indiğimizde 11.76'ya kadar 20.8 milyon lot var. 20 milyon 805 bin. Yüksek bir lot yazmışlar. Gayet de yani bu yatırımcılar için çok iyi bir lot miktarı. İşlem hacmi de yok. 338 milyonluk bir işlem hacmi var. Çünkü tahta direkt sabah açıldığı anda 11.66'yı gördü ve kısa bir süre içerisinde de tavan oldu. İşlem hacmi yapmasına izin vermediler çok fazla. Bu da işlem hacmi yapmasına izin vermemeleri birazcık yatırımcıların da açıkçası işine geliyor. Bu tarz durumlarda genelde bireysel yatırımcı mal alamadan hemen tavana kilitlerler. Şöyle bakalım alanlara, satanlara. Bankof almış 2.1 milyon lot almış. Denizbank 1.9 milyon lot almış. Philip 622 bin lot. TEB'de 329 bin lot. Info 292 bin lot. Şöyle aldığınızda ilk 5 kuruma baktığımda çok fazla bireysel yatırımcıların içinde olduğu, bireysel yatırımcılar tarafından işlem yapan bir kurum yok açıkçası içerisinde. Satanlara bakalım. Vakıfbank 985 bin lot satmış. Bireysel yatırımcıdan gelen bir satış. Şeker 900 bin lot satmış. Trade'ci A1 Kapital 865 bin lot. Osmanlı 700 bin lot. Ziraat 658 bin lot. Yapı Kredi 434 bin lot satmış. Şöyle ilk 6 kuruma baktığımızda Vakıf, Yapı Kredi ve Ziraat bireysel yatırımcılardan satışlar olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz burada. Evet, Agrot tarafta işleri iyi. Zaten burada Tahtacı A1 Kapital, bakın şunu da söyleyeyim. A1 Kapital'in sabah burada açılış bilgiseli yaparken 1.4 milyonluk bir satışı vardı.
Şu an saat 2 itibariyle A1 Kapital'in 1.4 milyonluk satışı 865 bin lotluk satışa düşmüş. Yani A1 Kapital burada yine ekleme yapmış. Yani satmaktan ziyade sonra sabah biraz sattıktan sonra yine eklemiş lotları. Onun da bilgisini vermek isterim. Ekos'a bakalım. Ekos'ta tavanda 25.3 milyon lot var. Sabah 29'la açtı. 28'e düştü sonra hemen bir 10-15 dakika içerisinde 27-26 ama bu civarlarda geziyor. Öyle 25'in de altına düşmedi tavandaki lot miktarı. 36-12'ye kadar 26.9 milyon emir yazılmış. Böyle yüklü bir satış yok. Sabah çok kısa bir sürede oldu ama ondan sonra öyle hep 18-19 lotlar satışıyor. Şu anda alan Info, satanlar diğer kurumlar satıyor. Kolokasyonculardan bugün de bireysel yatırımcıların hisse almasına izin vermedi kolokasyoncular. 3 milyon 299 bin lotluk hisse el değiştirmiş. İşlem hacmi ise yaklaşık 120 milyon, 119 milyon 780 bin liralık da bir işlem hacmi var. Alan kim? Alan Vakıfbank 836 bin lot almış. Vakıfbank'ta genelde bireysel yatırımcılar işlem alırdı ama bu Vakıfbank'ın aldığı lotlar tamamen kolokasyonuna verilen emirle alınan lotlar. A1 Kapital 357 bin lot almış. Gedik 292 bin, Meksa 270 bin, Deniz 257 bin, Piramit, Info, Marbaş böyle devam ediyor gidiyor. Ama bireysel yatırımcılar lot alamadı, ona kesinlikle eminim. Yatırım Finansman 572 bin lot satmış. Alnus 291 bin lot satmış. Oyak 264 bin satmış. Ziraat 231 bin, Garanti 190 bin. Şöyle ilk baştaki 3 kurum böyle bireysel yatırımcılar biraz daha yok orada. Hani yatırım finansman Alnus'ta kesinlikle yok da Oyak'ta biraz var bireysel yatırımcılar. Oradan da yine daha önce satın alan, kolokasyonunu alanlar Ekos'ta şu yatırım finansman ve Alnus'tan bahsediyorum. Onlar satmış. Yine İntegral kolokasyonuna alınan lotlar satılmış. Burada da çok açık ve belli. Yine Triv'de 86 bin lot, Dinamik'te 33 bin lot. Bunlar kolokasyonuna alınan lotlar bugün satılmış görünüyor. Bin Yatırımlar Holding tavanda 333.890 lot var 347.25 kademesinde. Şöyle topladığımızda 326.76'ya kadar 543.823 lot var Bin Yatırımlar Holding'de. Yani burada şunu söyleyeyim. Hani zannetmeyin ki buradaki lot miktarı az, tavan bozar her an demeyin. Hissenin bir tanesi 147 TL. Yani o kadar yüksek ki hissenin bir tanesi. Buraya 300 bin lot yazdığınızda muazzam bir işlem hacmi yapıyor burada. Bakın hissenin fiyatı yüksek diyorum. Yani 347 TL yüksek diyorum. Pahalı demiyorum. Pahalı anlamında konuşmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yani siz burada 334 bin lotu 347 ile çarptığınızda Tavanda yaklaşık 116 milyonluk emir var. Yani 116 milyonluk birisi TL'lik satış yapması lazım ki bu tavanı da bozsun. İşlem hacmi 740 milyona yakın bir işlem hacmi var ve 2.1 milyon lot el değiştirmiş bugün de. Alan kim? Bankof almış 192 bin lot. Gedik 54 bin lot almış. İş Bankası 38.800, Vakıf 11 bin, Akbank 10 bin, Tera 9.900 lot almış görünüyor. Satan'a baktığımızda satan taraf Şekerbank 102 bin lot, Osmanlı 100 bin, Yatırım Finansman 41.900, ALB Yatırım 34 bin, Deniz 18.000 lot satmış. Bin Yatırımlar Holding tarafında da durum bu şekilde. Yani 3 hissede şu anda tavan bozma emaresi görünmüyor. Hani böyle bozar tekrar geri kapatırsa Bin Yatırımlar Holding kapatır. Yoksa diğer 3 tanesinde 2 Agrot ve Ekos'ta öyle bir sinyal söz konusu değil. Ama şunu da eklemem lazım. Aslında normalde SPK kredili işlem yasağı geldikten sonra, açığa satış ve kredili işlem yasağı geldikten 3 iş günü sonra genelde hani bu hisseler tavan giderse veya çok sert hareketler devam ederse brüt takas koyar. Dün gelmesini bekliyordum. Dün gelmedi brüt takasta. Bugün gelecektir brüt takas. Yani artık bugün daha brüt takasın kaçarı yok. Hem Agrot'a gelecektir hem de Ekos tarafına gelecektir diye tahmin ediyorum brüt takas. Yani brüt takas gelmesi tabii ki yatırımcılar istemez ama bazen de öyle oluyor ki brüt takas geldikten sonra hisse daha fazla bir performans gösteriyor. Bunu nerede gördük biz? Tarkim'de gördük. Brüt takas geldikten sonra hisse daha fazla bir performans gösterdi. Hisse daha fazla performans gösterdi. 953 TL'ye gitti ama brüt takas kalktıktan sonra hisse de aşağıya doğru geldi ve nitekim de bugün de Tarkim 700 liranın 650 lira civarında. Bir de Marble'ı göstereyim sizlere. Marble 484 bin lot alıcılı, 711 bin lot satıcılı. Alan Vakıfbank, Osmanlı Ziraat İş Bankası almış. Satan Info, A1, TEP, AK, Tacirler bunlar da satan tarafta. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani biz Ekos alamadık, üzgünüz ama diğer arkadaşım aldı. Yani hani benim ikili iki kişiyiz kanalda. Diğer <laughs> o aldı. Yani bir şanslı. O Ekos aldı, istediği kadar da aldı. Ama maalesef ben alamadım. Ya bilseydim ki Ekos alamayacağımı bilseydim, yani bu kadar uzun süre bir tavan serisini yani en azından geçen hafta Cuma ya da Perşembe alırım diye düşünüyordum. Verir diye düşünüyorum. Bilseydim ki bu kadar uzun süre vermeden devam edeceğini, Ben burada kesinlikle Agrot'a emir verdim. Agrot alırdım. Yani sırf Ekos alabilmek için Agros'tan faydalanamadım. Ben hep stratejim şuydu. %70. Size de biliyorsunuz. Hani 3 hisseden de almak istedim. %70 Ekos alırım. %20 Agrot alırım. %10'da Binho alırım. Nitekim tek Ekos almayı düşündüğüm için bunu yapamadım maalesef. Sağlık olsun diyelim. Burası bir okyanus. Burada kazançlar, burada fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Sadece biraz zaman alır ama biz fırsatları yine kovalayacağız. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip edin, bizi takipte kalın. Herkese iyi günler diliyorum, bol kazançlar.